Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda Gekko gerçekten o kadar güçlü mü bunu inceleyeceğiz. Kankuş başta olmak üzere ajanımızın yeteneklerinin diğer ajanların bazı yetenekleriyle olan ilişkilerine, etkileşimlerine bakacağız. Tabii ki de her yeteneği koymuyorum. Oyun içerisinde görmemizin çok zor olduğu senaryoları vesaire çok da incelemeye gerek yok. Hem kafanızda hem kafanızda bazı soru işaretleri varsa bunları da gidermiş oluruz. Öncelikle Kankuş'un herhangi bir menzili yok. Bu mükemmel bir şey. Özellikle Icebox'taki kemer tarafından A side'ın yukarısına bile bomba kurabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir durum fakat yetenek kolaylıkla kırılabiliyor. Bu da istenmeyen sonuçlara sebep olabilir. Şimdi baktığımız zaman bu yetenek, Kankuş yeteneği Killjoy'un herhangi bir yeteneğine yakalanmıyor. Yani taret görmüyor bu yeteneği, dolayısıyla ateş etmiyor, yeteneğin ölmesine sebep olmuyor. Alarm bot yine bu yeteneği yakalayamıyor. Yine baktığınız zaman Killjoy'un ultisi de Kankuş'a herhangi bir etki etmiyor. Bu durumda Killjoy ile Kankuş'a etki etmek için ancak bomba kurulan noktalara bıraktığınız nanoswarmlarla yeteneğe hasar vermeniz gerekecek. Evet, Kankuş Astra'nın çekmesinden zarar görebiliyor. Dolayısıyla hem bombayı kurarken hem de bombayı çözerken bu yeteneği kullanabilirsiniz. Bombayı çözmesine etkisi olsa da bombayı kurmasında sadece kurulduğu noktayı değiştiriyor. Brimstone'un molisi, ultisi tabii ki de Gekko'nun yetenekleri kırılabilir yetenekler olduğu için bu yetenekleri yok edebiliyor. Aynı zamanda kuvvet işaretini kullandığınız zaman Kankuş yeteneği hızlanıyor. Eğer takımınızda bir Brimstone varsa küçük bir combo deneyebilirsiniz. Yine Kankuş Cypher'ın trap'ine de yakalanıyor fakat trap'in alt bölgede bulunması gerekiyor. Eğer Kankuş'un boyundan yukarıda kalırsa tabii ki de Kankuş trap'in altından devam ediyor. Bu yetenek herhangi bir şekilde Chamber'ın trap'ine de yakalanmıyor. Bu noktada gerçekten güzel. Dolayısıyla herhangi bir slow etkisi vesaire olmuyor. Gekko K O'nun bıçağından etkilendiği zaman Kankuş işlevini sürdürmeye devam ediyor. Fakat ultiyi kullandığınız zaman ulti yok oluyor. Yani Kankuş'a bir etkisi yok fakat ulti iptal oluyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Aynı Raze'in durumunda da bu şekilde aslında. Çünkü birinde yeteneği bırakmış oluyorsunuz. Yetenek kendi görevini görüyor. Ötekisinde ise yeteneği siz kullanıyorsunuz. Hala yetenekte aktif bir görev üstleniyorsunuz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Raze'e geldiğimiz zaman Raze'in patlayıcı çantası ve el bombası Kankuş'a gerçekten büyük bela olacak yetenekler. Özellikle spike kurarken veya çözerken Raze'in bu yetenekleriyle birlikte Kankuş'u yok edebiliyorsunuz. Fakat takımınızdaki Raze Kankuş'u patlayıcı çantayla birlikte yükseltemiyor. Yani takımınızdaki Raze'in bir etkisi olmuyor. Yetenek Boombot'la karşılaştığı zaman da herhangi bir tepki vermiyor. İki yetenek de yoluna aynı şekilde devam ediyorlar. Sage konusuna geldiğimiz zaman Sage'in slow'u evet Kankuş'a etki ediyor. Normal olan bu zaten. Karakteri, yeteneği daha doğrusu yavaşlatıyor. Aynı zamanda Kankuş'u bomba kurmaya veya çözmeye planladığınız zaman Kankuş o yolda emin adımlarla ilerliyor. Yani Sage önüne duvar atıyor, duvar muvar dinlemiyor, duvarı kırıyor, ardından devam ediyor. Tabii ki de duvar tak diye kırılmıyor fakat yetenek duvarı kırılana kadar zorluyor. Eğer bomba kuran veya çözen bir kankuş varsa Sage'in duvarını kankuşun üstüne attığınız zaman kankuş direkt yok oluyor. Nasıl normal bir oyuncu bomba kurarken veya çözerken duvara attığınızda karakter havalanıyorsa kankuş da aynı şekilde havalanıyor fakat yok oluyor.
Bu arada evet, Icebox'taki A bölgesinin üstüne bombayı kurabiliyorsunuz fakat B bölgesinin yukarısına kurmak o kadar da kolay değil. Alt bölgeden kankuşu atamıyorsunuz yukarıya fakat e, mutfak hizasına geldiğiniz zaman o bölgeden bırakabiliyorsunuz. O zaman da bombayı yukarıya kurabiliyorsunuz. Alt bölgeden kurmaya çalıştığınız zaman geçersiz kankuş yolu hatası alıyorsunuz. Dolayısıyla yetenek kullanılmıyor. Yine flash'ı aslında Jett'in dash'i olsun, Raze'in satchel'ları olsun vesaire bu yeteneklerle dodge'lanabiliyor. Hani dodge'lamaya çalışmak yerine eğer flash'ı görüyorsanız zaten tüm silahlarla tek mermide bu flash yeteneği kırılabiliyor. Geneli itibariyle ben karakterin dengeli olduğunu düşünüyorum. Çok güçlü olduğunu zannetmiyorum. Bence Sova'nın üstüne tercih edilecek bir karakter değil. Bir süre sonra hype'ı geçtikten sonra da hani karakter o kadar fazla tercih edilmeyecektir. Şimdi oyuna eklendiğinde herkes ilk hevesle karakteri alacaktır. Fakat zaman içerisinde ben bu seçilme oranının düşeceğini düşünüyorum. Ama bu demek değildir ki karakteri oynamak keyifsiz. Bence gerçekten mükemmel tatlı yeteneklere sahip, oynaması keyifli, böyle hastasına bir karakter olmuş. Videonun sonunda da dün denerken ortaya çıkan bir kankuş hatasını göstereceğim sizlere. Yukarıya bombayı kurmak istedim. Fakat orada bir bug oldu, hata oldu. Yetenek yukarı çıkamadı. En sonunda artık ben buraya kuracağım lan deyip herhangi kendi uygun gördüğü bir yere bombayı kurdu. Evet, video bu şekildeydi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Siz karakter hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.